Hepimiz biliyoruz ki Batman ve Superman DC evreninin ayrılmaz iki parçası. Dünya, Superman'in kendi doğduğu topraklar olmasa bile kabul ettiği topraklardır. Öte yandan Batman ise bu topraklarda doğmuş ve dünyanın en iyi dedektifi haline gelmiştir. Hikayelerini yıllardır birçok kez hatta neredeyse ezbere bildiğimiz bu karakterlerin yaşadığı iyi ya da trajik olaylar daha farklı tezahür etseydi ne olurdu? Peki ya bir şey ya da biri tarafından bu koşullar değiştirilseydi ne olurdu? Dünyanın en ünlü iki kahramanının yetişmesi herkes tarafından trajedi olarak görülüyordu. Ölmekte olan dünyadan gönderilen küçük bir bebek, diğer taraftan ise anne babasının ölümüne tanık olan genç bir çocuk. Bu olaylar ikisinin de dünyayı korumak ve insanlara zarar gelmemesini sağlamak gibi değerlerle büyümesine yol açtı. Peki ya bu olaylar daha farklı şekilde gerçekleşseydi? Jonathan ve Martha Kent Superman'i hiç büyütmeseydi ya da Bruce'un anne babasının öldüğü gece onları öldüren kişiden anne babasının intikamını alsaydı? Hikayenin bu kısmında bilinmeyen 3 kişi tam da bunu yapmaya çalıştı. Daha iyi ve daha parlak bir gelecek yaratma umuduyla zaman çizgisini değiştirmek istediler. Bu iki çocuk kendi zaman çizgisinden alınıp mutlak gücün kendilerinde olduğu başka bir zaman dilimine yerleştirildi ve böylece diğer kostümlü kahramanlara ihtiyaç kalmadı.
Jonathan Kent, sen hala hayatta mısın? Üzerinde bir çizik bile yok.
Kentler için aynı şeyi söyleyemem.
Sen kimsin?
Senin geleceğin Bruce. Sen yanlış bir şey yapmadın. Seni daha iyi bir yere götürmek için buradayım. Daha iyi bir zamana.
Barry Allen'a çarpan yıldırım sadece bir kaza değildi. Çünkü bilinmeyen o kişilerden biri bunun olmasını istemişti.
Neredeyse senin için üzüleceğim biri, ölümün her zaman kaçınılmazdı.
Hal Jordan'ın jeti gökten düştü ama yeşil fener yüzüğünü asla alamayacaktı.
Hal Jordan. Eğer insanın uçması gerekseydi Tanrı ona kanatlar ya da en azından bir uçuş yüzüğü verirdi.
Martian Manhunter başarısız bir laboratuvar deneyinde ölecekti.
Artık aklımdan dur lütfen dur.
Neden şikayet ediyordun? Senin Mars'ı beynini kapatmak zorunda kalan bendim ve inan bana orası hiç güzel bir yer değil.
Arthur Curry'nin ebeveynleri ona hamile kalma şansını asla elde edemeyecek ve bunun sonucunda Aquaman olmayacaktı.
Burası ölü balık kokuyor. Maine'in tamamı böyle mi?
Fark eder mi? Bugünden sonra Maine diye bir yer kalmayabilir.
Gitmeliyiz. Çocukları yalnız bırakmayı sevmiyorum. Her ne sebeple olursa olsun.
Clark ve Bruce'un ortadan kaldırılması ve diğer dördünün ölümüyle dünya bunu asla öğrenemeyecekti. Justice League, sözde kahramanlar çağı daha başlamadan sona erecekti.
Günümüz. Bu ikisi büyüyecek ve her zaman yaptıkları şeyi yapacaklardı. Yani dünyayı koruyacaklardı. Ama aynı zamanda korumakla da kalmayacaklardı.
Şimdi ne var?
Her şey farklı olsaydı nasıl olur diye hiç merak ettin mi?
Gezegendeki en güçlü iki adamız. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
O gün Superman'in doğum günüydü ve Batman ona "Bunu bu geceye saklayacaktım Clark ama seni eğlendirecek bir şey buldum" dedi. Superman ise "Nerede?" diye cevap verdi ve ardına "Hazırlan, çok uzakta değil" diyerek cümlesini bitirdi. Superman ve Batman zaman zaman demir bir yumruk gibi dünyaya hükmediyor, zaman zaman da kostümlü kanunsuzlar Superman ve Batman'in güçlerinin baskısına karşı savaşıyordu. Ancak tıpkı kendilerinden önceki tüm kahramanlar gibi onlar da dünyanın en güçlü kahramanları olan o inanılmaz güçle karşı karşıya kaldılar. Green Arrow Superman'e bir ok fırlattı ama Krypton'un son oğlu oku tek eliyle kolayca yakaladı. Superman bu okun elinde patlayacak kriptonit bombası olduğunu bilmiyordu. O sırada ise
Eğer onun canını yakarsan seni öldürürüm.
iki maskeli adam yumruk yumruğa bir düelloya tutuşmuştu. Batman yere düşürdüğü Green Arrow'a çok güçlü bir tekme attı. O sırada kendine gelen Superman gözlerinden lazer ışını çıkartarak Green Arrow'u toza dönüştürdü. Krypton'un son oğlu belki de bu sayıdaki en tüyler ürpertici cümleyi kurdu.
İtaat et ya da öl.
Bu çizgi roman serisinin diğer bölümlerinin daha hızlı gelmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.